İyi akşamlar değerli dostlar. Meyve tabağındaki tehlike. Akşam oturduk, bir güzel meyvemizi hazırlıyoruz. Elmalarımızı soymadan yiyecek olursak tehlike içimizde. Nasıl bir tehlike? Bu sahneden çıkan elmalar suyunu koruması için bakın parafin yani mum ile korumaya alınıyor. Bu tüm elmalar için geçerli. Onun için biz bu elmaları soyacağız. Soyarak yiyeceğiz. Meyvenin vitamini kabuğunda ama elmanın kabuğunda tehlike mevcut. Size bir de marifetimi göstereyim o zaman. Eğer olursa elmayı hiç koparmadan bakalım. Hem o bir dakikalık videoda yetiştirebilecek miyiz? Bir de kivimiz vardı. Kivi Yalova'da yetiştirilmeye başlanan, yani ülkemizde Yalova'da yetiştirilmeye başlanan bir meyve. Tropikal bir meyve. Suyu ve sıcağı seven bir meyve. Tüm Türkiye'ye Yalova'dan dağılmıştır. Kivilerinizi aldığınızda eğer sert ise örnek 1 kilo kivi içerisine 2 tane elmayı, 2 tane 3 tane elmayı attığınız zaman poşetin içerisinde bağladığınızda hemen istediğimiz kıvamda birkaç gün içerisinde olgunlaşırlar.